Arkadaşlar merhaba, ben Emre Altunbilek. Bugün sizlerle koşul, koşullu ifadeler konumuza devam edeceğiz. Bu konu bayağı önemli. Neredeyse her script'te kullanacağımız bir konu. O yüzden örneklerle pekişmesi açısından bu konuyla ilgili birkaç örnek daha yapalım. Ee, Ubuntu'yu açtım. Evet, şurayı bir sileyim. Mesela şimdiki örneğimizde kullanıcı kontrol yapalım. Kullanıcı kontrol nokta sh. Burada açtı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu bu script şu işe yarasın. Biz e, bu script'i çalıştırdığımızda bizim kullanıcı adımıza baksın. Eğer biz rootsak siz rootsunuz değilsin, değilsek de kendi adımızı bize yazdırsın. Böyle basit ama kullanışlı bir komut. Hemen if ile başlıyorum. Çünkü burada herhangi bir kullanıcıdan değer almama gerek yok. If dedim. Köşeli parantezlerimi koyduktan sonra hemen unutmadan kapatıyorum bunu. Daha önceki derslerde yaptığımız hataya düşmeyelim. Daha sonra e, biz kullanıcı adımızı hangi global değişkende saklanıyordu? Dolar user'da, değil mi? Bunu yazdım. Dedim ki bu eğer eşit eşit ise, eğer rootsak bunun içinde root yazar, değil mi? Küçük harflerle. Ve bu bizim root olduğumuzu gösterir. Then diyorum. Then echo merhaba user desin. Merhaba dolar user. Eğer biz rootsak zaten burada ne yazacak? Merhaba root yazacak. Yok eğer değilsek üzgünüm dolar user, mesela üzgünüm Emre diyecek. Sen root değilsin. Tabi buraya echo'yu koyalım. Evet. Çok basit bir komut ama burada da mesela string karşılaştırmasını görebiliriz. Şu dosyayı göstermiştim hatırlarsınız. Mesela şu şurada geçiyor. Gördüğünüz gibi işimize hangisi yarıyorsa onu kullanıyoruz. Eşittir için bu. Mesela bir e, ünlem eşittir eşit olmama, yani burada yazdığım değerle buradakinin birbirine eşit olmaması durumundaki durum. Şunları zaten tekrar tekrar anlattım. Gördüğünüz gibi küçüktür büyüktür var. Şuradaki değer şuradaki değerden sıralama olarak önce geliyor. Şuradaki değer şuradaki değerden sıralama olarak sonra geliyor gibi. Bunu kullanabilirsiniz. Mesela ne yapmıştık? Şunu yapmıştık değil mi? Hani verdiğimiz parametre do-, file mı? Yani dosya mı değil mi? Mesela directory olanı var. Verdiğim şey klasör mü? Bunun kontrolünü yaparken bunu kullanabiliyoruz. Neyse, şimdi konumuz o değil. Script'imi kaydettim.
Geldim buraya. Ee, ne yapıyoruz? Hemen çalıştırma yetkisi veriyoruz. User'a yetki ver x. Daha sonra da dosyamın adını yazıyorum. Verdikten sonra çalıştırdığımda üzgünüm, sen root değilsin dedi. Burada yine bir hata yapmışız. Hemen bakalım ne olmuş. Root dedi. Şuradaki boşluğu unutmuşuz arkadaşlar. Ondan dolayı böyle dedi. Bir daha çalıştırayım. Üzgünüm, sen root değilsin dedi. Peki ben root'a geçip aynı yerdeyim fark ettiyseniz. Geliyorum buraya. Kullanıcı kontrolü çalıştırdım. Merhaba dedi. Aslında buraya biz ne yapmıştık? Merhaba root yazmasını sağlamıştık. Merhaba dolar user. Şunu büyük harflerle yazmadığım için böyle oldu. Bu hataları bilerek mi yapıyorum? Yapmıyorum aslında. Ama ne oluyor? Bir hata olduğunda nasıl başa çıkacağımızı da görmüş oluyoruz. Gördüğünüz gibi şu yeşil değerlerin birbirine eşit olması lazım. Son kez kontrol edelim. Şunu indireyim aşağıya. <clears throat> Merhaba root dedi. Evet, bu bu script'te bu işe yarıyordu. Yine Emre'ye geç, Emre'ye geçelim. S C'ydi benim klasörümün adı. L S eksi A L T R'ye de baktığımda gördüğünüz gibi yaptığım e, scriptler de burada mevcut. Şimdi gelelim bir diğer konuya, else if konusuna. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde ne yapmıştık? E, büyük küçük. Şunu bir daha bir kontrol edelim. Cat büyük küçük S H. Gördüğünüz gibi burada önce bir if açmışız. Eşitliğini kontrol etmişiz. Daha sonra ikinci bir iş if açıp e, büyük mü ona bakmışız. Aslında buna bir if açıp da bir if bloğu daha açıp küçüklüğünü de kontrol edebiliriz. Yani şu iş için üç tane if bloğu kullanabilirdik. Tabii bunu daha kolay bir şekilde yapamaz mıyız? Yaparız. İşte bunun için bizim else if yapısını kullanmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapalım. Gedit diyelim. Büyük. Ee, hangisi büyük? Karşılaştır yapalım ya. Sayı karşılaştır nokta sh. <clears throat> Şimdi hemen başlıyorum. If if dedim. Köşeli parantezlerimi açtım.
Bunu burada kapattım. Buraya geldim. Dedim ki dolar bir eşit mi dolar ikiye? Böyleyse then echo deyip sayılar birbirine eşitlesin. İşte bir önceki örnekte burada ne yapmıştık? Bu if'i kapatmıştık. Yeni bir if açmıştık, değil mi? Burada onu yapmıyoruz arkadaşlar. Daha kolay bir şekil. Birbirine eşit mi? Baktı değil. Else diyoruz. Yani değilse ve eğer deyip yine bir koşul yazıyorum. <clears throat> Dolar bir lower than dolar ikiden. Yani birinci sayı ikinci sayıdan küçük mü? Küçükse then echo birinci sayı ikinci sayıdan küçük. Artık burada yine bir else if dememe gerek yok. Çünkü olabilecek bütün koşulları düşünmüş oldum. Yani iki sayı birbirine ya eşit olur ya da biri birinden büyük ya da küçük olur, değil mi? Eşitliğini burada kontrol ettik. İkinci else'imizde, yani şu if'te else if diyerek küçük mü onu kontrol ettik. Ha, eşit değil küçük değilse ne olması lazım? Büyük olması lazım. Artık bundan sonra else diyebilirim. Else echo birinci sayı ikinci sayıdan büyük. Evet, bu kadar. Dikkat edelim. Hep yaptığımız hatalar neydi? If'i kapatmamak. If'i kapattık. Şurada köşeli parantezlerin öncesinde ve sonrasında boşluk olması gerekiyordu. Onu da yaptık. Bir sıkıntı gözükmüyor. Sayı karşılaştırma diye dosyamın adı var. Şimdi geldim. Buna ee, chmod'la çalıştırma yetkisi veriyorum. Sayı karşılaştır. Hemen çalıştıralım. Mesela beşe beş verdim. Allah'ım ya, yine hata aldık. Niye böyle oluyorsa. If dedik. Eşitliğine baktık. Sayılar birbirine eşit dedi. Else if dedik. Dolar bir, dolar iki. Then dedik. Şöyle pardon. Sayıdan küçük dedi. Else deyip Kapattık. Şu an gözümüze çarpan hata ne? Aslında hata <laughs> çok bariz. Şimdi bu diğer programlama dillerinde else if diye yazılır. Açılımı da odur ama bunun Linux'taki karşılığı elif'tir arkadaşlar. Kapattım. Terminali de buradan. Gördüğünüz gibi sayılar birbirine eşittir dedi. Birinci sayıyı büyük yapalım. Birinci sayı ikinci sayıdan büyük dedi. İkinci sayıyı büyük yapalım. Birinci sayı ikinci sayıdan küçüktür ibaresini gördük. Gördüğünüz gibi if'in kullanımı bu şekilde. Ee, siz işinize hangisi yarayacaksa işte şuradaki listeye göre ilgili koşulu yazıp ona göre else'ler, if'lerle istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Bu örnek böyleydi. Şimdi bir örnek daha yapalım. İyicene pekişsin. Şunu kapatıyorum. Şu yine burada dursun. Belki ihtiyacımız olur. Şunu aşağı alalım. Gelelim buraya. Gedit örnek diyelim buna da. Şimdi bu örneğimiz ne yapacak? Bu örnek girilen verilerin kaç tane olduğuna baksın ve birden fazla parametre yollanmışsa bir hata versin. Desin ki bu e, script'in kullanımı bu değil, şu şekilde olacak. Verdiğimiz parametre bir tane olmak zorunda. Yani bir kullanıcıyı buna mecbur kılacağız. Dosyanın verdiğimiz e, değerdeki değerde dosya olup olmadığına bakacak. Dosya yok ise hata mesajı versin. Yani şöyle şu şekilde if ile koşulumu başlattım. Burada da if'imi kapattım. Şimdi diyorum ki dolar diyez. Diyezi hatırlıyor musunuz? Dizi kavramında bahsederken ne demiştik? Mesela dizinin sıfırıncı elemanının başına diyez koyarsak o elemanda ne kadar karakter olduğunu buluyordu ya. Burada da parametre sayısının kaç tane olduğunu buluyor. Biz buna bakacağız. Ve not equal bir ise, yani birden farklı bir değerse arkadaşlar. Yani çünkü benim scriptimde bir tane yollaması gerekiyor. Ben bunu bunu mecbur kılıyorum. Echo diyeceğim. Dolar sıfır. Bunun da birazdan ne olduğunu anlayacaksınız. Dolar sıfır dosya adı. Then dedik, böyle oldu. Ve burada da çıkmasını sağlayalım.
Hemen şunun bir kontrolünü yapalım. Örnek nokta S H değil mi? Şunun için şurada gedit çalıştığı için şurada yeni bir terminal açıyorum. Ve chmod user artı x örnek S H dedim. Hemen bunu çalıştıralım. Örnek S H. Mesela hiçbir şey yollamayalım. Gördüğünüz gibi hata verdi. Çünkü ne demiştik? Eğer bir tane parametre veya birden fazla bir tane parametre varsa doğru kullanım. Yani şu. Mesela buraya bir dosya adı yazacağız. Bakın burada hiçbir şey yapmadı. Ama mesela buraya ikinci bir şey yazsak yine hata verdi. Dediğim gibi benim amacım kullanıcıyı buraya sadece tek bir parametre yollayacak şekilde zorlamak. Bir e, hiç yazmazsak veya birden fazla yazdığımızda gördüğünüz gibi bir uyarı veriyor. Diyor ki nokta slash örnek S H örnek kullanımı bundan sonra dosyada olacak şekilde. Yani dolar sıfırın ne olduğunu anladınız mı arkadaşlar? Çalıştırılan script'in yolunu veriyor. Şurası dolar sıfırdan geliyor. Şurayı ben kendim yazdım. Ee, daha sonra da dolar sıfır örnek. Yani diyor ki bunu yazacaksın. Bundan sonra bir tane dosyada yazacaksın. Peki, çok güzel. Geldik buraya. Exit dedi, çıktı. Yok eğer şey değilse, yani düzgün bir şekilde parametre yollamışsa, bir tane dosya adı yazmışsa bunun dosya olup olmadığına bakacak. Değil mi? Öyle demiştik. Eksi F ile kontrol ediyorduk dosya adını. Dolar bir. Bu da script ile beraber yollanan parametre. Bu nedir? Dolar bir bir dosyaysa. Ama ben ne demiştim? Dosya olup olmadığına bakıp hata vereceğiz. Mesela dosyaysa bu. Ben bunun başına gider de şöyle ünlem koyarsam bu bir dosya değilse echo echo işte dolar bir diye bir dosya yok, tekrar deneyin gibi bir şey yazsın. Burada da bir exit yapalım. Hemen bunu da deneyelim. Nasıl olsa terminalimiz açık.
Mesela password şöyle bir şey olsa. Gördüğünüz gibi böyle bir dosya yok. Tekrar deneyin dedi. Doğru durumda ne oluyor? Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Anladık mı bunu? Yani baktı şu dolar birden gelen bu böyle bir dosya var mı dedi. Yok deyince E T C password iki iki diye bir dosya yok. Tekrar deneyin hatasını verdi. Geldik şimdi kullanıcının her şeyi doğru yaptığı duruma. Elif dedik, böyle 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 çık dedik. Yok, bu da yoksa, yani artık kullanıcı doğru bir şey yazmışsa bu sefer de şu listede olan e, neydi? Karakterinin içi, yani dosya boyutunun sıfırdan büyük olup olmadığı kontrolünü yapalım. Bunun için ne yapıyorduk? Eksi S ile bakıyorduk buna. Dolar bir dedim. Yani dolar birde gelen parametre, yani benim dosya adım eksi S ile kontrol ediyor. Dosyanın e, boyutu sıfırdan büyük mü eşit mi ona bakıyor. Eğer böyleyse bu değer true dönüyorsa then echo deyip dolar bir diye bir dosya var ve dosya boyutu sıfırdan büyüktür. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir koşullu script yazdık. Önce bir kontrol edeceğim. Artık hata çıka çıka biraz canım sıkıldı. Şöyle yapalım. Bunu yapmıyordu. Gördüğünüz gibi E T C password diye bir dosyam var. Hatta şöyle var olan şuradaki dosyalardan birini deneyeyim. Mesela tek mi çift mi S H. Gördüğünüz gibi tek mi çift mi diye bir dosya var. Sıfırdan büyük dedi. Mesela şunun sonuna şöyle bir şey eklesem böyle bir dosya yok. Tekrar deneyin dedi. Ne yaptık burada? Hemen bir üstünden geçelim. <clears throat> Dediğim gibi şu ifade yollanılan parametrelerin kaç tane olduğunu bana söylüyor. Diyor ki eğer diyor yollanan parametreler bire eşit değilse, yani ya sıfır ise ya iki ise üç ise dört ise bir dışında herhangi bir şeyse sen orada dur diyoruz. Şu benim dosya adım. Bunun diyor örnek kullanımı şu şekilde olmalı diyor. Ve programdan çıktı. Yok, bire eşitse bu sefer de bakıyor. O birde gönderilen değer bir dosya mı değil mi? Diyor ki eğer o bir dosya değilse böyle bir dosya yok, tekrar deneyin dedi, yine çıktı. Bir tane parametre yolladım ve o parametrede bir dosyanın adı varsa bu sefer de onun karakter e, dosya boyutunu kontrol ediyor. Ve diyor ki evet böyle bir dosya var ve bunun boyutu şu tire s o işe yarıyor. Dosya boyutu sıfırdan büyüktür diyor arkadaşlar.
Evet, umarım e, bu koşullu ifadeyi anlamışsınızdır. Lütfen siz de kendi, e, kendi kendinize örnekler uydurup yapmaya çalışın. Benim yaptığım hatalara siz düşmeyin. If'leri kapatmayı unutmayın. Köşeli parantezlerden sonra şuradaki boşlukları vermeyi unutmayın. Ve gördüğünüz gibi her verdiğim ifadede bu boşluğu korudum. Yani buraya gidip de şunu yapmadım. Daha sonra hata alıyoruz bildiğiniz üzere. İstediğiniz e, koşulu sağlıyorsa script'ten de çıkmayı unutmayın exit ile. Umarım faydalı olmuştur. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.